Farklı farklı yöntemler de vardı herhalde, bilmiyorum, ben çok takip edemedim ama çok gelişiyor.
Evet.
Atıyorum kelepçeler vardı, işte balonlar var, e, zımba atıyorum. Ben halk dili yani bunlar, yanlış anlamayın.
Evet, kelepçe var.
Kelepçe. Hı hı.
Kelepçeyi artık uygulamıyoruz. Çok uzun süredir mide kelepçesini uygulamıyoruz.
Hı hı, tamam. Tamam.
Dünyada da uygulayan sadece birkaç klinik kaldı. Ee, onun dışında ameliyat teknikleri içinde en çok e, halkın da ismiyle bildiği tüp mide ameliyatı var.
Heh, tamam.
Daha sonra bypass cerrahileri var. Şeker hastalığı da olanlarda uyguladığımız işte gastrik bypass gibi, mini gastrik bypass gibi teknikler var. Bir de ameliyatsız yöntemler içinde de mide balonları var.
Hı hı. Zaten burada var. <laughs> Gösterir misiniz?
Burada bir tanesi var önümüzde.
Ben ilk kez görüyorum çünkü.
Evet.
Hiç gözümde de canlandırmamışım belli ki. Bir göstermek, yani gösterirseniz eğer çok çok memnun olurum.
Tabii ki. Mide balonu bu birebir ölçektir. Ee, midenizin içine yerleştirdiğimiz bir cihaz aslında.
Tamam.
Bunun iki etki mekanizması var.
Alabilir miyim?
Tabii ki. Ağır, bu birebir aynısı, ağırlığı da birebir aynı.
Ha, bununla yaşıyorum.
Evet.
Ya tamam peki. Ama normal vücut ağırlığım arasında şu anda tabii ki kıyas yapamayacağım.
beş yüz elli mililitre sıvı var içinde.
Hı hı.
E, midemizin normal hacmi bir bir buçuk litre. Biz bu balonu yerleştirerek midenizin hacmini kısıtlamayı amaçlıyoruz.
Şöyle şöyle yerleştiriyorsun.
Dolayısıyla doluluk hissi ve erken tokluk hissi veriyor ve tokluk hissinin daha uzun sürmesini sağlıyor.
Doluluk hissi mi veriyor peki? Güzel.
Çünkü besinlerin mideyi boşaltması için önünde bir engel oluşturuyor ve e, mide boşalma süresi uzuyor. Dolayısıyla gün içinde aldığımız kaloriyi düşürerek daha uzun süre e, tok kalmamıza yardım ediyor.
Peki o aparatla mı şişiriliyor? <laughs> Nasıl? Onu çok merak Ha, öyle mi?
Aslında ikisi aynı şey. Bu şişmemiş hali.
Ha, tamam. <laughs> Tamam peki.
Şimdi şöyle söyleyebilirim.
Bunu bu şekilde gönderiyorsunuz.
Evet, normalde iki çeşit mide balonu var. Bir endos, evet, anestezi ve endoskopi gerektiren mide balonları var.
Genel bir anestezi, genel genel. Hı, tamam.
Bir de son yıllarda uyguladığımız bu kapsül şeklinde olan anestezi ve endoskopi gerektirmeyen mide balonu var.
Patlatmaya çalışıyorum farkındaysanız.
Evet, kolay kolay patlamaz, deneyebilirsiniz.
Ha, tamam peki, onu da mutlaka akıllardadır diye düşünüyorum.
Hani delmeniz gerekir.
Evet. Ha tamam.
Evet. Ee, bu balon en büyük avantajı anestezi ve endoskopi gerektirmemesi. Bir görüntüleme merkezinde yaklaşık bir bir buçuk bardak suyla kapsülü yutuyoruz. Ve bu arkasındaki ince kanal vasıtasıyla aşağı doğru iniyor. Midede yerleştiğini röntgenle kontrol ettikten sonra bu kanal vasıtasıyla şişiriyoruz.
Evet.
Tekrar kontrol ediyoruz röntgenle. Tamamen lokalizasyonda ve tam olarak şişmiş mi diye. Daha sonra bu kanalı çektiğimizde balon o şekilde midenizde serbest kalıyor.